Bizim partililerimiz değil, dava arkadaşlarımız vardır. Dava ne alınır ne satılır.
M H P'nin tutumu netti. Nitekim bakanlık teklifi götürülen Meral Akşener ve Ahmet Kenan Tanrıkulu fazla beklemeden görevi reddettiklerini açıkladı. Hatta öyle ki Tanrıkulu Genel Başkan Yardımcılığından istifa etti, kendine teklif götürme cüreti gösterildiği için. Ama M H P kontenjanından bakanlık önerilen üçüncü isim Ankara Milletvekili Tuğrul Türkeş şaşırttı. Teklifi kabul etti. Başbakanın yazılı teklifine yazıyla karşılık verdi Tuğrul Türkeş. Görevi kabul ettiğini Başbakanlığa iletti. Bunun üzerine Başbakan Ahmet Davutoğlu Türkeş'i telefonla aradı. Görüşmede teklifi kabul ettiği ve anayasal bir talep olan yazıya bu şekilde cevap verdiği için teşekkür etti. Bir de gösterdiği devlet adamlığı nedeniyle Tuğrul Türkeş'e teşekkürü vardı Başbakanın. Kabinede alacağı göreve ilişkin yakın zamanda bir araya gelecekleri bilgisi de verildi. Kulislerde Tuğrul Türkeş'in geçici seçim hükümetinde başbakan yardımcılıklarından birine getirilebileceği konuşuluyor.